Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağız. Arkadaşlar ne zamandan beridir oynamıyorduk bu oyunu. Tekrardan çevirdim. Son olarak arkadaşlar Ronaldo almıştık. Sonra arkadaşlar ben bir video harici kulaklık aldım. Gerçi ben de oynamıyorum artık bu oyunu. Video için oynuyorum. Arkadaşlar bir oyun yapacağım ya da vaktimiz yeterse iki oyun yapacağım. 3 dakikaya kadar vaktimiz yetmeli arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu hakta bir video yükleyeceğim sizin için arkadaşlar. Neyse oraya şimdi girmeyelim. Tamam, başlıyoruz arkadaşlar. 90 saniye zaten buradan gidecek. Hop. Süper. Hop. Kardeşim biz burada. Hop. O ben nobuz kardeş. Hop. Kendi kendimize gol attık ama olsun. Süper çünkü. Kendi kendimize gol atınca da seviniyoruz biz. Süper. Gol girmeyecek zaten. Ama ben... Hop. Ben sana bir buzlama yapmaz mıyım oğlum? Al abi. Al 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 al. Hop. O da beni buzladı arkadaşlar. Bakın. Yani şok şoka. Şok şoka. Oo. Şut kullandı. Özel şut. Bakın arkadaşlar. Mutlaka söylüyorum size. Özel şutunu kullanmış bu adam. Bak vurmak istemiyor. Tamam. Vurdum. Gol girdi arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar artık bu geri dönüşü herkes oynayabiliyor. Hop yapmadım ki hiç ben onu. Hop. Al sana bir takla. Tamam. Arkadaşlar eski kadar güzel oynamıyorum. Çünkü oyunu bıraktım. Size zaten söyledim. Bak arkadaşlar ben bunu vurmalıydım. Artık o olmuyor. Oyun güncelleme geldikten sonra kötü oldu. Neyse kaybettik bu oyunu. Canımız sağ olsun diyorum. 3000 altını verelim gitsin evde. Tamam, çok güzel sesler de yapmışlar. Fotoğraf da çekmişler ama ben bu fotoğrafı çekmem.
Tamam arkadaşlar, markete bir göz atalım. Daha sonra abicim, daha sonra. Tamam. Benim yani şapkam var zaten. Benim arkadaşlar şu ayakkabı gözüm düştü. Şunu güzel arkadaşlar. Şu güzel. Beğeniyorum bunu. Şu da çok güzel arkadaşlar. Şu da çok güzel. Bunlardan birini alacağım. Ama bunu alacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Sizlerle birlikte online kafa topu da oynamış olduk bu arada. Ben sizin için bu kadar 80 video yükledim arkadaşlar. Sadece 33 abonem var. Buna da teşekkür ediyorum. Buna da teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu arada artık ilk 1000'e giren oyuncular da altın alabiliyor. 500'e giren oyuncular da altın alabiliyor. 1000'e girenler 5000, 500'e girenler 10.000 alıyor. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.